Evet, selamlar, ben Altan. Bugün sizlerle Call of Duty Black Ops Cold War serimizin 6. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. 6. sezonuna diyecektim var ya. Hani ben normalde biliyorsunuz kanalı ilk açıldığından beri sezonluk seriler çekiyordum Minecraft falan. Oradan herhalde aklıma geldi. Neyse. Biliyorsunuz ki en sonraki bölümümüzde Sovyetlerin askeri ne bileyim, belediye binasına falan biz herhalde baskın yaptık ya bunların. Hapishanesine de olabilir. Bilmiyorum. Taşşaklı bir yerine ama baskın yaptık, onu biliyorum. Sessizlikle geçen ve daha sonrasında yerine aksiyona bırakan muazzam bir bölüm yaşadık. Umarım ki bu bölümde daha aksiyonluk bir kısma bakarız.
Perseus, and the likely location of the stolen nuke.
Ben işe giderken soğuk kahve tercih ettim. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz. Eğer kullanıyorsanız yanınıza sigaranızı almayı ihmal etmeyin ve işte okuldan daha yeni gelseniz de yanınıza yiyecek içecek bir şey alıp öyle gelebilirsiniz efendim.
Who?
Şimdi elimde bir mor kalem var.
We're not gonna let him move this nuke inside the States. It's time to take down Perseus.
Bu kalemi çekiliş yapacağım. Ama ilk önce turuncu kalemi götüne sokman lazım.
Team, wrap up any unfinished business. Once we strike, there's no turning back.
Herhalde biz kullanabiliyoruz herhalde. Basabiliyoruz şu an bir şey. Komutanım.
Woods, don't get any bright ideas over there.
Bu yani göreve geçelim. Ne olur bokunu yiyeyim, göreve geçelim. Yalvarırım göreve geçelim Tommy.
I have a word.
Sen güce tapan bir karıymışsın. Allah'ım yarabbim ya. Launchmiş end of line diyelim. Görevimizin adı end of line. Acaba görev mi bitiyor lan? End of line dediğine göre.
Hastings left Salt Lake City. We tracked his movements all the way to Cuba.
End of line.
We have to assume Perseus moved the nuke there.
Langley believes Castro could help Perseus smuggle it into the U.S., in exchange for a peek at the hardware, of course.
That isn't gonna happen.
What's the plan?
The last read we have on Hastings came from 30 miles south of Havana. We suspect Perseus is using an abandoned compound there to hold the nuke. They're working under the radar, so expect moderate security.
I say we smash and grab. Parachute in, grab the nuke, skyhook out.
Tamam.
And what
Geçelim abicim. End of line. Altan Ayman, Altan Bel Ayman, CIA 30 miles south of Havana, Cuba.
Adler's late.
No, love, we're early.
O peçete bir daha çıkarsa Allah'ıma kitabıma seni burada idam ederim.
Adler should be checking in right about.
Mark, we're in position.
Aha, parkta göreve gidiyoruz.
Copy that. We're moving to flank.
Allah! Lay la lay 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 lay. Sen ne güzelsin öyle.
Fast and loud. Find Hastings, grab the nuke, get the hell out.
<laughs>
Woods, light up this joint.
Şimdi olayın ciddiyetini kavrayalım. Nereye? Enter the plaza diyor. Go go go. Bence de go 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 ya. Bakayım, hiç bomba yiyen sanki biz değiliz.
Do the honors, Bell.
Çok güzel. AK-47. Küba askeri galiba hocam bu, değil mi?
Asiktir, asiktir. Bombayı alayım atayım diye şey yaptım da olmadı ya. Tamam. Tamam. Bir de bunun madem mermisi bitti, buna geçelim. Tamam. Askerler ileri. Dur, sakın gelme. Bu tünelin sonu bombok bir yere çıkıyor, gelme. Yarrağı yedik. Ve amına kodumunun oğlu. Çok güzel. Tamamdır. AK-47 adamdır böyle. Lazar, bombanın üstüne oturmak gibi fetişim var amına koyayım. Tamam. Oğlum birinizin de silahının da dürbün yok mu amına koyayım ya? Vallahi helal olsun dürbünsüz. Sizin neden hiçbir savaşı yenemediniz belli oldu.
Clark, take your team right.
Copy.
What did these poor bastards do?
They finished their job.
Bir de bir soru soracağım.
Hell of a reward.
Biz en son Sovyet'e giriyorduk. Küba'ya nereden geldik amına?
We can use them to locate the nuclear bomb.
Sharp as ever, boy.
Tamam. Bunda dürbün var gibi sanki be.
Contact!
Varmış. O sivil.
Is everyone all right? Bell, sweep for mines.
Bir millet düşünün ki sivil halkına bile acımıyor. Vay amına. Tak tak tak. Ananı sikeyim, biz de mayına bastık.
Is everyone all right? Bell, sweep for mines.
Amına koduklarım sizi. Gizli kapı buldum beyler. Götünüze...
Bir şey diyeceğim.
I'm looking. They're moving to flank!
Mantıken gideceğim yerdeki mayınları temizlersem rahat rahat gidebilirim.
RPG on the balcony!
Orospu çocuğu. Abla ölüyorum. Bomba! Sanırım bir tık erken fark ettim bombayı. Geç değil erken. Geç fark etseydim ölürdüm. Erken fark ettiğim için daha kaliteli öldüm.
What did these poor bastards?
They finished their job.
Hell of a reward.
Oğlum ben niye bu silaha geri döndüm?
They've got closed-circuit cameras. We could use them to locate the nuclear bomb.
Contact!
Oğlum beni niye bu silaha geri döndürdün? Tamam. Tamam artık bir tık daha şuraları geçebiliriz, tamamdır. Okey. O da gitti. Ananı sikeyim. Hangi RGB attı ona? Bana koyduklarım. Kodlamışlar tabi onu. Hangi RGB? Ben RGB'yi niye RGB LED gibi söylüyorum? Biri bana yardım etsin. Help me. Bomba atmasam da olurdu halbuki. Tamam, en azından yakın bir yerde başlattı. Güzel. Az önceki gibi ebesinin amından başlatmadı. Yukarıda adam var. Burada da mayın var mıdır lan?
Park.
Yok.
Finally grab that nuke when this is over.
Jesus, get a fucking room, you two.
Tamam. O da gitti. Temiz. Askerler buraya geliyor hocam.
Mason, you missed one behind the counter.
Thanks, Park.
Keep looking.
There's got to be other cameras. There. Hold it. Adler, I have eyes on the nuclear device and bloody hell. Someone's killing the scientists.
Bilim adamlarının hepsini temizledi amına koyayım.
Second floor, room 27B.
Ağzına sıçtı milletin, bak ben sana söyleyeyim. Tamam, ben escape, bence çıkacağız.
Second floor, center room.
O kadar da çıkmayalım acaba.
Upstairs. Let's move.
Lazar böyle çok atlama, kapıyı açın çıkın. Ben geri kalanını hallederim diyorum size.
But effective.
Your eyes off me, huh, Park?
Bell, use the C4.
Yerleştir. Git. Uzaklaş.
Adler, we're moving to the second floor.
Koş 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 koş. Tamam. Temiz. Temiz. Temiz değil amına koyayım, dur. Ne haber dal yarraklar. Temiz. Molotof aldım. Götlerine sokacağım molotofu. Sakin olun ve kıpraş. Al. Ne bu, sniper savaşı mı? Ne bu? Bu ağzına sıçtığımız şeyin aslında arkasından geçilmesi lazım. Al. Lan bana kodumun oğlu. Çok güzel. Az siktir. Temiz değil. Fazlasıyla adam olmakla beraberinde ölmüyorlar da. Hala temiz değil. Bunun adı ne bileyim, molotof.
Move it! 27B. Adler, we're heading inside.
Yan amına.
Lazar, man the door.
Geliyorum bir saniye, konum.
Bell, canvass the room.
Park çık.
Hastings.
Sen önden gitmeyeceksin bir daha. Burada ben varım.
Perseus would never leave his precious
Aynısı amına koyayım bu bunun.
He forced us to reverse engineer The detonation codes give him full access to Greenlight.
Tamam, neyse.
What? Are you telling me Perseus can detonate multiple nukes in Europe?
I'm so sorry.
Hastings, stay with us. How many Greenlight devices can Perseus detonate with those codes?
Bir bana böyle dokunamadın zalimin kızı.
He can detonate all of them.
Bir bana böyle dokunamadın zalimin kızı.
He'll wipe out half of Europe.
Blame it all on the USA.
Ben sana umut vermedim ki diyen kızların hal ve hareketleri ya.
Time to go, no?
Contact!
Peki.
Chopper coming in low. It's gotta be Perseus. All teams head to the roof.
Move! Move!
Adler, we got a shit ton of reinforcements circling his compound.
Sıkıntı yok. Siz gidin.
Finding cover.
Adler, I got eyes on an HVT, south rooftop.
Nerede adam var söyle Lazar. Konum lokasyon ver, sikeyim belalarını.
He's climbing into a chopper. Take him out!
The window! Out the window!
Lazar dayız. Asker de işte benden sonra.
Go, Bell! I need cover!
Lazar beklemeyeceksin.
Chopper got away!
Koşacaksın. Hiç mi Kaptan Price'ın yanında çalışmadın Lazar?
Perseus, we got bigger Log down! Don't wait for us! Prep for Skyhook!
Skyhook, this is ground team. Confirm you have visual.
Roger that, ground team. We have visual. Fasten your harness, cross your arms, and remember to keep your backs to the wind.
Bazuka.
Inbound in 2 minutes.
Yarra yedik.
You got snipers on the roof.
Copy that. Bell, take out those snipers.
They're everywhere.
Controlled burst, Lazar. We're low on ammo.
Bir saniye, mermi değiştirmem lazım.
They're backing off!
You know what, Lazar? I think I'm ready for that drink now.
Tamam.
Don't tease me, Park.
But we'll have none of that horse piss you call beer. It'll be a proper drunk.
Tamam.
Get ready. Here they come.
Bu daha mı iyi? Bu daha kötü hocam. Eyvah, yarra yedik. Ananı sikeyim, kaçamadım, kaçsam ay, geri dönüp sikecektim ben aralarını.
Don't tease me, Park.
Şimdi demek ki dangalaklar buradan gelecek, bir saniye.
It'll be a proper drunk.
Get ready. Here they come.
Yarra yedik. Arada bir siz de birbirlerini hallederseniz. Bak Park, görüyor musun? Bunların hepsini senin için yapıyorum. Ya onlar ne yapıyor? Senin için gül mü alıyorlar? Ben mermi döküyorum yavrum.
Getting low on ammo. Where's that plane?
1 minute. Stay focused, Lazar. When we get out of this, I'm buying.
Buna koyayım.
Now that's something worth fighting for.
Ben siz galiba beni sevmiyorsunuz ya.
Ground team, this is Skyhook.
Zone is hot as hell. Can we lend an assist?
That will be much appreciated, Skyhook.
Roger that. Help is on the way.
Bana koyayım, hayatınızı kurtaran kişi benim. Bir sizin mi hayatınız değerli be kardeşim? Ne oldu lan, ne fefentisi amına koyayım? Ne arkadaş ateşi ya?
I tell you what, when we get out of this, I'm buying.
Now that's something worth fighting.
Ground team, this is Skyhook. Your zone is hot as hell. Can we lend an assist?
That will be much appreciated, Skyhook.
Roger that. Help is on the way.
Ground team to Sky.
Roger that. Clearing the roof now. That's a hit.
Oo, çok güzel.
Good impact. Bullseye.
Çok güzel. En sevdiğim şey budur hocam.
Good effect. Good effect.
Arkada bir ordu var.
More pass. Be ready for extract. You will not get another chance.
Hepsi Allahsız kitapsız.
I can see the plane. Park, we need a hook into the line now.
We'll do it in turn.
Bak arkada bir ordu var.
Bell, you harness first. We'll cover. Go!
Hepsi Allahsız kitapsız.
We don't have much time.
Park, ilk önce sen git.
Take cover.
Shit.
Ha siktir. Tutun ellerimi.
Bell?
Ağzına sıçayım.
Ah! My legs.
Ground team, we have contact in T-minus 10, 9, 8,
I can't reach the harness.
Karıyı seçeceğim.
I can't.
6, 5,
Move your ass, Bell.
We're nearly out of time.
3, 2, 1.
Ha siktir. Lan başkasını, onu kurtaramıyor mu? Oğlum ben onu da kurtarırız. İlk önce karıyı bağlayalım.
You go in with the intel you have, not the intel you got.
Ananı sikeyim.
We paid the fucking piper down there.
You think this is Bell's fault?
I don't know whose fault it is. I just know that Perseus doesn't have a single fucking nuke.
Üzgünüm, ekipte tek karı oydu.
He's got dozens.
Bu ekibin bebeğe de ihtiyacı var.
Millions of people are gonna die, and the United States will get the blame. You need to find out where the planet broadcast the activation signal.
Ananı sikeyim, Lazar gitti amına.
How are we gonna pull that out of our ass?
Bell knows where it is.
Oğlum Lazar hakikaten öldü mü şimdi? Esir falan düşmüştür, geri alırız.
Come on, a little further.
Esir düşmüştür, geri alalım, ne olacak? Eyvah.
Sims, get the gurney.
Bell, I feel like I owe you. Ah, bloody hell. Going to lose a lot more than Lazar if we don't execute this next move correctly. We need you to hang in there for one more assignment. I'm counting on you again, Bell.
Sims, get the dosages ready. All of them.
Lan
Adler, stop wasting our valuable time.
Lazar hakikaten yok.
He's of no use to us anymore.
Stay alert.
Kafama sıkın lan.
You're the key to
Bırakın lan, ben kafama sıkın lan.
You always have been.
Lan bunu kurtardım, Lazar'ı kurtaramadım lan. <laughs>
No more half-assing. We're doing an intracerebral injection.
Injecting directly into the brain could provoke seizures.
Anestezi istemem.
Damn. Through the eye socket. You sure about this, Doc?
The memory should begin almost immediately.
Bell, listen to me. I need you to remember. Think back to our time in Vietnam. One more time. We need to finish what we started. We had a job to do.
Oğlum konuşamıyorum ya. Kötü oldum. Bilsem Lazar'ı seçerdim amına koyayım ya.
Think now. Perseus. Do you remember coming face to face with Perseus in Vietnam?
EKG is spiking. Shit. Heart rate's off the charts.
I need you to relax and focus, Bell. Your helicopter crashed. You made your way through the jungle, alone. You found a bunker. Do you remember the bunker, Bell? We need to know what's inside that bunker.
Lan bilseydim Lazar'ı seçerdim ya. Tamam hadi biz videolarda genel manada her kadın karakteri yürürüz.
Do not trust Adler. Adler is lying to you.
Olayımız o.
Do not trust Do not listen to Adler.
Maksat makara çıksın, kukara çıksın.
He is lying to you.
Da bu
He is lying to you.
hoş olmadı.
Do not trust Adler.
Ben şey zannettim hani.
During a mission to investigate reports of a Soviet your chopper
Şimdi Lazar'ı seçsem parka uzanamam oradan. Şimdi bak Lazar'ı bağladın, parka uzanamazsın böyle. Ama park Lazar'ın hemen arkasındaydı. Yani bağladın direkt diğer elini alırsın.
According to our debrief, we woke up in the middle of a fire.
Anladın mı? Onun kafasındaydım. Parkı bağladım. Hadi dedim giderken onu da alırız. Bir Hollywood sahnesi çıkar bana da dedim. Ama onu bağladıktan sonra siki tuttuk.
Crashed your chopper defending against a VC attack.
2 saniye daha bekleseydi Lazar'ı da alacaktım lan.
You ran forward and picked up an M16.
Neyse, bugünlük de bölümümüzün burada sonuna gelelim. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlara abone olmayı, like atmayı da çok Black Ops Cold War serisinin gelmişsiniz. Ben yorumlardan bunu bekliyorum. Unutmayın, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.